Muğla ili Menteşe ilçesi Bayır Mahallesi'ndeyiz. Burada çiftçiler bir ilki yaşıyorlar.
Seçil, sulama suyunu açıver kızım, sulansın tütü.
Seçil akıllı telefonu aldı, sisteme girdi, vanayı açtı. Tarlada sulama başladı. İsmet amca tarlasından kopamıyor. Mısırın suyunu verme zamanı. Ağacın gölgesinde sulamasını başlatıyor. Deme keyfine.
Bu sistem evimden çıkıyorum, geliyorum tarlama, basıyorum telefonumu, açıyorum. İşim bitti mi kapatıyorum.
Mehmet Gören yonca üreticisi. Hidrantının yanından geçip tarlasına ulaşıyor. Sulama zamanı.
Bugün buradayım. Başka bir günde hastanede olurum veya farklı bir illerde olurum. Tarlamın sulaması geldiğinde cep telefonumdan bu sistemi çalıştırıyorum.
Yaptığı yağmurlama sistemi yatırımı ona harcadığından çok daha fazlasını kazandırmış. Halil İbrahim Çoban, karpuz üreticisi. O akıllı telefonla değil, kartıyla sulamayı tercih ediyor.
Kartımıza 1000 ton su alıyoruz. Bunu bitinceye kadar tekrar yükleniyoruz. Millet suyu tasarruflu kullanacak.
Hem suyu tasarruflu kullanıyor hem de maksimum verimi alıyor. Bu yıl elde ettiği gelirle damla sulama sistemi kuracak.
Oturduğun yerden sularsın. Evden telefonla yönlendirirsin hidrantını. Sularsın suyunu.